Hakan dur geldi. Hakan geldi. Hakan aç burayı. Kır burayı.
Kırıyorum.
Aa beni attı. Dur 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 dur.
Al.
Hayır hayır hayır. Hayır ben gidemem. Ay adamlar orada kapatıyorlar.
Abi beni bıraktın burada.
Attım attım, bir tanesi attım. Diğerini de attım. Attım, ikisini de attım. Ölmediler lan. Suya tutundular. Aa geliyor şurada şurada, kır orayı. Kır orayı.
Ay.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Skywars Troll videosuyla karşınızdayız. Bugün %100 görünmeyen Minecraft ev trolü yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Eğer daha fazla troll videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Deli bir like patlaması bekliyoruz. Unutmadan 18.00'dan saat 6'da John John Craft yayını yapacağız. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar başlıyoruz. İnşallah yapacağız Hakan. Su da var.
Aşağı iniyorum.
Tamam sen aşağı in. Ben şurada bekliyorum, dur.
Abi odun çıktı 8 tane.
Şunlar kapışacaklar.
8 tane odun çıktı.
Tamam sen odunları bırak. Dur. Şunlar kapışıyorlar Hakan. Hakan bunlar kapışırken gel ben yolu yapıyorum ortaya.
Aynen. Yap abi hemen.
Gel gel yukarıdan gel.
Ama blok toplayamadık da neyse, yapacak bir şey yok artık.
Yukarıdan. Tamam. Buradan alacağız. Buradan alacağız. Buradan alacağız.
Tamam tamam.
Onlar yesinler birbirlerine.
Kazmam yok bu arada Buğra abi, sen toplayacaksın sanırım.
Tamam bir saniye. Çakmak buldum. Bir dakika.
Güzel.
Buradaki sandıkları alacağım. Aa dur adam var.
Abi arkada adam var. Dikkat.
Dur dur bekle. Çaktırma çaktırma. Abi nasıl bir lagırsın ya?
Alabiliriz onu. Aynen.
Nasıl bir lagırsın ya?
Ah tamam.
Os. GG GG GG.
Güzel.
Hakan gel. Dur şu an. Dur dur dur. İnmeseydim güzel olurdu.
Aynen daha değil, daha değil.
Çünkü bende hiç blok yok.
Şuradan alalım abi, şu köşeden gel.
Sen topla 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 geliş.
Yanlardan. O yok ki şeyim abi, kazmam. Dur geliyorum abi.
Oo. Dur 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 dur. Dur oğlum. Yürek yemiş gibi atlama.
Yok yok atlamıyorum. Aldım.
Onu alır. Şu o kar topunu sana çıkartan sandık.
Giydireceğiz kardeşim. Harbi diyorum. Aha.
Oo keşke gitmeseydi ya. Eşyalar gitti.
Vallahi keşke ölmeseydi ama.
Hakan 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 ölüyorum.
Abi o nereden geldi? Tamam.
Helalsin.
Aldım.
Hakan yemek ver. Sonra gel kaçalım.
Kazma.
Kaç tane blok var?
Abi bakıyorum. Var 36 tane.
Aa birisi beleşi evi yapıyor. Gel çabuk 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 çabuk.
Harbi mi? Tamam. Attım. Attım.
At at beleş eve konduk. Dur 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 dur.
Evet. Evet.
Gir gir gir.
Budur.
Bu yanlış yere koymuş ya, suyu dur.
Abi ya ne yapmış bu?
Heh girdim. Girdim. Gel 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 gel. Gel buraya.
Geliyorum, geldim. Geldim.
Yemek varsa at. Yemek varsa at. Yemek varsa at.
Atıyorum atıyorum. Al abi.
Abi yapacağımız rolü adam yapıyordu. Çünkü gençler bu yurt dışında popüler bir şey.
Birisini attım. Evet.
Dur. Çık bir çık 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 çık.
Suyu kesmemiz lazım abi.
O yukarı mı çıkıp keseceksin?
Yani bu adam nasıl bir şey yapmış?
Allah gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
<laughs> Abi ne yapıyorsun?
Dur dur.
Abi.
Dur. Lan düşüyorum düşüyorum, tut beni.
Nasıl kurtaracağım? Nasıl tutayım? Gel gel.
Dur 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 dur. Oğlum bu adam ne yaptı ya, dur.
Tamam.
Şöyle tamam. Dur girdim. Tamam dur. Al.
Tamam abi, Allah kahretsin. <laughs> Geliyorum.
Dur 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 dur.
İçeride yer için ama.
Yanları kapasana biliyon varsa.
Tamam. Dur. Tamam böyle mi? Süper.
Ha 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 kapa kapa kapa.
Süper süper. Azıcık daha kapıyorum.
Dur kapa kapa. Oğlum adam yapacağımız şeyin içine etti.
Kapayamıyorum ki. Abi harbi diyorum. Dur üstü kapayalım bir de.
Dur be. Çık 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 çık. Kapa.
Tamam.
Tamam dur.
Ay arkadaş şurayı.
Gel bir geri gel, bir geri gel.
Tamam geldim.
Ha. Dur be şimdi bekle. Gençler tamam biz bir daha yapacağız da bunu sayalım bir. Dur be.
Aynen.
Allah gidiyorum yine. Oğlum şu adam.
Aslında adam sudan geçerken buraya yapabiliriz abi ama yine suya yok, tutunamaz. Bu aşağısını kırabiliriz abi.
Dur dur aynen dur. Aa, aferin bak bak.
Abi al sana enchli sword atayım şuraya.
Dur dur tamam güzel. Bende de işli var.
Şunları da atayım sana. Al.
Dur dur sen. Ha evet setim yok aynen.
Setin. Yay da attım.
Tamam yere gerek yok. Şimdi Hakan 4 kişi kaldık. Bunları bizi...
Ama yalnız bir şey diyeyim mi? Baltam yok benim abi, söyleyeyim sana.
Baltayı bırak, bunlar üstten gelirse biz ne yapacağız? Sana bir şey diyeyim mi?
Aşağıyı kıracağız da baltam hiç yok. Vallahi çok uzun sürer kırmam.
Çık bir çık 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 çık. Geri gel geri geri.
Çıktım.
Ha, tamam orada dur tamam tamam. Lan.
Abi ne yapıyorsun sen? Dur tamam.
Lan bir dur.
<laughs> Tamam.
Sen bak adam geliyor mu yukarıya bak be. Taş koy.
Tamam. Koydum. Abi şu an gelen giden yok gibi gözüküyor. Buradan da görmek çok zor.
Tamam. Koy. Dur dur düşersin. Koy.
Yok yok görüyorum. Koyuyorum. Dur. Ne yapalım?
Şuraya şey yapabiliyor muyuz?
Tamam. Aha geldi biri.
Tamam burayı da.
Geldi biri.
Gel. Dur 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 çık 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 çık.
Arkadayım.
Arkada blok yok. Arkada blok yok.
Allah kahretsin.
Dur. Dur koy oraya blok koy. Nerede adam?
Bir dakika. Koyuyorum.
Aa üstümüze geliyorlar. Hakan, Hakan dur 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 dur.
Abi altımızı kırmamız lazım.
Hakan dur geldi. Hakan geldi. Hakan aç burayı. Kır burayı.
Kırıyorum.
Aa beni attı. Dur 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 dur.
Al.
Hayır hayır hayır. Hayır ben gidemem. Ay adamlar orada kapatıyorlar.
Abi beni bıraktın burada.
Attım attım bir tanesi attım.
<laughs>
Diğerini de attım. Attım ikisini de attım. İkisini de attım.
Helal. Helal.
GG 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 GG.
Helal.
Ölmediler lan. Suya tutundular.
Abi ne yaptı bu?
Abi Hakan çıkıyorlar. Vuruyor beni.
Allah kahretsin.
Hakan GG. Hakan ölüyorum. Ölüyorum Hakan.
Oha attım.
Olta at. Olta at. Olta at. At. Tamam bir tanesi gitti.
Tamam tamam. Abi su nasıl?
Diğeri nerede? Aa GG. GG.
GG be.
<laughs> Tamam gençler tam ev olmadı ama bu da güzel bir troll oldu.
Yalnız var ya.
Bu da güzel troll oldu. Yapacağız.
Bayağı yalnız biz cebelleştik orada.
Yapacağız. <laughs> Aynen. Hop Hakan bana 20 tane şey çıktı odundan.
Abi 20 tane odun Allah alamadım. Aldım. Aşağı iniyorum Burak'a.
İn, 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 in.
Aşağı iniyorum hemen şöyle şunu. Tamamdır. Şu an yay çıktı. Güzel. Süper abi.
Bir tanesi attım lan, yumurta atarak aşağı attım.
Helal. Helal abi. Helal. Bir dakika.
Dur dur onun arkadaşı da bana atıyor. Bekle bekle bekle. Ha öldür. Hakan ortaya yol yap. Hakan ortaya yol yap. Aa yok yapma.
Abi okları var, okları var. Ay, yapamam. Şu an alırız ama bunları var ya çok şey yani.
Dur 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 ben de şunları alayım. Ben de şunları alayım. Dur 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 ben şunları alayım.
Sıkıntı yok.
Yaşa odun lazım. Hop durun.
Abi adamlara yol yapalım mı?
Yok yok adamların ne yolu boş ver. Dur. 28 oldu. Ben bir tane buradan hemen kapı yapayım. Bir daha crafting table'a şey harcamayalım.
Aynen abi. Adam da bana yumurta atmaya çalışıyor.
Hop bir. Tamam olsun atsın. Tamam Hakan sen ben yolu yapsam mı? Ama atarlar mı beni?
İstersen yap, atarlar ama.
Aa başkası da ev yapıyor Hakan. Yine beleşe konacağız.
Tamam abi.
Ama bloğum yok Hakan. Odunları harcayacağım. Taşın var mı?
Taşı var, 20 tane al abi. Al.
Al al al.
Al.
Tamam o adama hazıra konalım Hakan.
Aha. Aynen abi, aynen.
Hop bekle.
Abi dikkat et.
Gel Hakan. Gelebiliyor musun?
Geldim geldim.
Tamam süpersin. Dur abi. Şu 64 tane odun buldum.
20 tane odun var bu arada. Dikkat et. Oh süper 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 abi süper.
64 tane. Şimdi dur, o adam şuradan bir yerden gitti Hakan. O adam buradaki yerde.
Bak gel abi kanalizasyon inelim.
Buradan gitti.
Ha buradan mı gitti? Tamam. Hafifçe gidelim.
Tamam, burayı yapmış ve gitmiş. Süper abi.
Yapmış gitmiş. Ha süper. Yok mu adam orada abi?
Evet. Yok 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 yok. Gel.
Emin misin abi?
Tamam.
Bir de üstüme de.
Evet.
Tamam aynen.
Şimdi Hakan sen yana doğru genişlet.
Tamam.
Suya sakın oynama.
Tamam.
Şurayı da, orayı da genişlet. Orayı da genişlet. Dur ben tamamen genişleteceğim.
Sen nasıl gidiyorsun? Ha tamam. Bir blok aşağıdan mı yoksa dedim de. Tamamdır abi.
Tamam bir saniye.
Şu an iyi mi abi şöyle?
Çok büyük yaptık.
Allah.
64 tane bloğumuz var diye de şey yapma. Dur gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Geliyorum, dikkat et abi. Hah, geldim.
Şimdi dur bir.
Kapıyı nereye koyacağız?
Çık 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 çık. Taşın var mı?
Taşım yok, sana verdim hepsini.
Başka bloğun var mı?
Hiç blok yok abi başka.
Tamam, sakin.
Tamam. Tamam aynen.
Adam buradan inerse.
Yalnız adam sudan inecek abi. Suyun evin içine yaptık su şu an.
Tamam işte oraya şu an.
Ama çatıyı yapınca tabii doğru. İstersen direkt çatı yapalım abi.
Dur. Dur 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 yapıyorum. Ok atıyor.
Abi o geliyor. Geldi. Aha öldü.
Rahatsız öldü. Dur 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 dur.
64 tane şey var abi, odun var. Al.
Dur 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 kapa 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 kapa. Sorun yok. Kapat. Kapat kapat. Tamam şimdi bir saniye. Gel buraya.
Tamam.
Heh.
Şimdi kapıyı istersen tamam.
Hop. Şimdi kapıyı buraya yapacağız. Şunu kır. Şunu kır.
Tamam. Şuraya odunu nereye ne yapıyorsun?
Dur bir. Baltan yok değil mi?
Var var. Dur bir dakika.
Var mı? Var mı? Var mı? Çabuk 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 çabuk.
Bir saniye. Kırıyorum, kırdım.
Tamam bir saniye. Şimdi dur bir. Şuraya bir dur bir.
Tamam. Kapıyı nasıl koyacaksın abi?
Kapıyı buraya koy. Koy koy buraya. Hatta oraya koyarsan olmaz.
Kapı bende yok.
Dur dur tamam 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 olmaz zaten. Ben de zaten bekle. Bekle. Hop tamam.
Aman abi düşme bak. Gidiyorsun.
Düştüm.
Ne?
Abi ciddi misin ya?
Abi.
8 tane çıktı bana.
Hoppala. 8 tane bana da odun çıktı.
Blok.
Aşağı indim. Hemen aşağı bakıyorum abi. Aşağıdan da 8 tane taş çıktı.
Potion içiyor bir tanesi.
Hiçbir şey çıkmadı abi.
Dur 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 dur. Bekle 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 bekle.
O yok bizde yani şu an.
Ha, dur şunda galiba jump var soldakinde.
Öyle mi? Tamam.
O bize gelmiyor.
Dur.
Tamam.
Yol yapabilir misin? Dikkat dikkat.
Dur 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 dur. Herkeste potion var ya.
Abi onlar karşıya geçti. Yan takım.
Tamam güzel. Ha, bunlar bize gelecek.
Şu an bize gelecekler.
Gelsinler.
Tamam gelsinler.
Aa, birisi yanmış zaten. Kendi kendini yakmış. Dur dur bekle bekle.
O ama fire protection var onda. Tamam, alacağız abi onları.
Oh öldü öldü.
Tamam tamam.
Arkada. Öldü.
Tamam. Hop. Dur, her şeyini al. Her şeyini al. Her şeyini al.
Tamam.
Tamam.
Süper abi.
Ortaya yol yapabilirsin.
Tamam.
Sen de yol.
Ben şöyle şuraya.
Dur abi. Hızlıca git.
Tamam abi. Yan takım da geçti inşallah. Sıkıntı çıkarmaz.
Bekle istersen ben bir crafting'den şey yapayım.
Gel gel. Bekliyorum ben seni burada.
Kapı yapayım. Ama bloğum hiç yok. Sende var mı hiç blok?
8 tane var. Atayım mı?
O kadarcık mı? Hayır.
Aynen vallahi o kadar.
O zaman adam kesip blok düşürmeye çalışacağız.
Tamam abi. Yan takımı öldürebilirdik aslında ya. Aldılar onu, aldılar.
Dur be.
Orada sağ aşağı arkada var. Sağda.
Dur dur dur. Abi dur dur dur.
Arkandayım.
Aa dur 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 düştü.
Ne oldu ya?
Hakan clean up var. Clean up, clean up, clean up, clean up.
Aynen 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 aynen.
Hakan ölüyorum. Ha.
Vurdum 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 öldürdüm. Tamam.
Hakan yürü aşağı. Hiç bakma, yürü.
Aynen.
Hakan yürü, bu sefer yaparız.
Ne taraftan? Fark etmez, tamam.
Gel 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 gel. Aa,
Odun var mı?
İki tane var. Bende hiç blok yok lan.
Bende de 31 tane odun var bende, tamam.
Tamam yeter. Nereden gideceğiz? Tamam. İn.
Aşağı şurada.
İn, ben kapatacağım.
Kapat.
İn in in.
Tamam. İniyorum iniyorum iniyorum. Kapat.
Kapattım, yürü.
Tamam.
İnşallah düşmeyiz. Aa, bir kişi kalmış. Bir kişi kalmış.
Harbi mi? Tamam. Oh.
Bizi görecek mi acaba? Bizi görecek mi? Hakan küçük bir ev yapacağız. Kare bir ev. Tamam.
Lan havada takıldım. Oh.
Ha tamam, blokları koy. Blokları çabuk koy. Ev yap. Çabuk bir ev yap.
Koyuyorum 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 koyuyorum. Çekil abi.
Tamam. Şuraya kapı yapacağım.
Buğuları kırmayaydım be.
Tamam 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 tamam. Kapa kapa kapa. Tamam bu kadar yeter. Genişlik bu kadar yeter.
Yeter mi?
Oğlum duvara yetmeyecek. Kapa, duvar yap. Çabuk duvar yap. Duvar yap, duvar yap, duvar yap, duvar yap.
Vallahi şu an odun kaldı. Odunlarla yapıyorum duvarı.
Tamam yap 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 yap. Sorun yok. Tamam evi yap, evi yap. Tamam bende kapı var.
Çekil abi.
Tamam. Kapa kapa.
Burayı niye koyamıyorum ha?
Wool var. Koy.
Evet.
Tamam kapa kapa çabuk üstümüze. Adam üstümüze çabuk, üstümüzü kapa. Üstümüzü kapa. Üstümüzü kapa. Üstümüzü kapa. Üstümüzü kapa. Kapa buraları kapa. Gördü adam.
Gördü değil mi?
Adam şu an direkt buraya gelebilir.
Tamam.
Şurayı kapa. Şurayı kapa. Şurayı kapa.
Şuraya mı?
Şurayı kapa. Tamam. Bir ileri daha blok koy.
Tamam.
Tamam gel. Gel buraya, geri gel.
Kapı kapı.
Su koydu.
Tamam gel.
Geliyor. Şurayı da kapa.
Tamam şu tepeyi kapattım.
Şurayı da kapa.
Tamam. Aşağıyı var.
Şimdi sana bir şey diyeceğim.
Balta var.
Var mı? Dur bende de var. Hakan.
Heh.
Şuraya kaçış planı yapacağız.
Tamam.
Sen şurayı kır. Ah yanlış şeyi kırdık.
Abi.
Dur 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 dur. Heyecan yapma. Koy kapıyı koy. Kapıyı koy.
Kapı yok. Ay tamam bendeymiş dur.
Tamam gel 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 gel. Çık oradan.
Tamam. Tamam.
Geliyor. Bak bak buradan gelecek. Bekle. Bekle. Hakan ya adam düşecek ya biz düşeceğiz. Kılıcını hazırla.
Aynen abi.
Sen buraya bak. Sen bu karşıya bak, ben buraya bakacağım.
Tamam tamam. Oh heyecan bastı.
Üstten de gelebilir. Dikkat et. Shift'e bas. Bekle. Bekle bekle. Abi bu sefer yapıyoruz.
Sakın gösterme kendini. Aynen abi.
Dur. Üstüne de bak. Bak suyu döktük.
Bekliyor mu ne abi?
Ya gelmiyor ya da blöf yapıyor.
Ya anladık galiba.
Dur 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 dur. Şu altta şey var. O da gitsin.
Oğlum alttan kırıyor sandım abi.
Dur.
Üste üste adam üste bak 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 bak. Adam suyu koydu gelmiyor.
Ben göremiyorum. Aynen aynen.
Şeyle bak Optifine'dan. Abi bu sefer yaptık, bu sefer yaptık.
He ben İnşallah. Bakalım.
Hadi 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 gel. Şeylerin yenilenmesini bekliyor büyük ihtimal. Hakan acil kaçış için bir şey yapsak.
Bende potion da var abi. Abi orayı niye açtın?
Ha. Bir şey dur. Lan oğlum var blok.
Arkada. Arka suyu kesti. Suyu kesti. Kaçış pinalı.
Yukarıda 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 yukarıda.
Aynen. Bak hala orada su var. Aa gitti su valla.
Dur bekle bekle bekle. O bak dediğim gibi chestleri bekliyor.
Chestler yenilendi. Yukarı mı çıkıyor şimdi o?
Biz... Hayır gelmedi ki aşağı. Adam bence bizim chestlere geleceğimizi sandı.
Aa. Aynen.
Suyu kesmesi kötü oldu, buraya görür.
Görür mü?
Tabii görür.
Abi biz kapatalım mı?
Suyu...
Ne yapalım o zaman şurayı?
Kapasana.
Şurayı mı? Şu kısmı mı?
Şurayı kapa.
Tamam. Ay pardon bir dakika.
Kapa orayı da. Tamam tamam tamam.
Tamam.
Bekle. Bekle bakalım. Bekliyoruz. <laughs> Bekliyoruz. Bekleyeceğiz şimdi.
Bekliyoruz vallahi şu heyecanlandım. 5 minut. Aha. Aha.
Hadi. Bu adama gıcıklı da gelmeyecek vallahi diyeyim sana.
Hadi ya. Aynen aynen aynen.
Aa dur geliyor mu?
Bu ikisi.
O şu an...
Lav da var.
Aa, yok yok su var mı sende?
Lav al, lav koza attım sana.
Bende su var. Lav atarsa su şey yaparız.
Su yok. Su yok vallahi. Aa var mı?
Var bende su.
Su da var. Su da var. Tamam.
Bakayım setin tam mı? Aa chest plate'in yok, al giy.
Öyle mi? Dur.
Aynen.
Attın mı? Tamam.
Yay var da burada yayın atmanın bence bir anlamı yok.
Ay, aynen doğru diyorsun. Splash of Potion var. Onu da bu şeyde atamayız.
Bak bak yukarıda, hala yukarıda. Aha geliyor galiba.
Vallahi.
Dur.
Ben niye göremiyorum ismini ya?
Dur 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 bak su mu attı dur. Galiba su döktü.
Bir dakika. Ha, gördüm şimdi ismini. <gasps> Lan!
Oha! TNT atıyor.
Oh! Abi!
Su koy su koy. Abi adam trolledi bizi bu sefer ya.
Nereye? Nereye su koyuyorum abi?
GG ya. Abi GG ya.
GG ya.
Abi adam bekledi. Bildiğin adam zeki çıktı ya.
Ama var ya yemin ediyorum hemen okluyorum.
Süperdi.
Allah.
Oha bunlar ne yapıyor?
Abi onlar ne yaptı orada?
Bunlar da kit var yan takımda. Sen alt aldın mı?
Evet evet. Alt almadım. Sen alır mısın?
Tamam aldım bir saniye. Dur şu çıkanlarla ben bir tane bir kapı yapayım bir saniye.
Tamam abi.
Fazla bir şey çıkmadı ama. Sen orta yol yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum.
Çabuk yap çabuk çabuk çabuk. Şu an görmüyorken kimse git. Koş. Koş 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 koş.
Geç abi geç geç geç. Var mı blok sende?
Yok bunlar yetmez bize.
Yetmez mi? Bende de yok vallahi yani.
64 tane buldum Hakan, yeter yürü.
Vallahi mı? Tamam. İnelim abi aşağı.
Yürü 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 yürü. Buradan olmaz.
Buradan olmaz. Gel gel Allah. Sen kes abi.
Hakan.
Kesme kesme dur.
Sen git ben sonra keseceğim.
Tamam. Ne oluyor abi?
Bana bayağı bir inince haber ver.
Bayağı bir indim. Tamam.
O zaman kesiyorum. Hazır mısın?
Kes kes kes. Ben hazırım.
Kestim.
Dur ben şu...
Kestik. Heh.
Hakan yan takımdan yol yapıyorlar sana. Yol yapıyorlar. Hakan yan takım yapıyor.
Oha gördüm gördüm.
Elektrikli creeper atacağım Hakan. Bekle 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 bekle.
Tamam.
Oha her takım yapıyor.
Abi. <laughs> Şu an evet.
Dur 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 dur.
Okum var, atayım mı?
At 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 onu öldür, onu öldür. Çabuk. Hakan beleş base kopacağız.
Evet attım.
Aa düştü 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 düştü, koş.
Vallahi düştü.
Koş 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 koş. Gençler bugün neydi bu? Bugünden beri Hakan. Hakan artık konuşamıyorum.
Harika. Vallahi gençler şu an bir saniye.
Dur.
Aha tamam. Mis.
Hakan bu sefer yaptık bak beleş base. Şey baltan var mı? Yok değil mi? Var bende.
Baltam yok vallahi aynen.
Bende var, süper.
Tamamdır abi süper.
Hem de ençli.
Benim kılıcım bile yok şu an yani şey kılıcım.
Hakan sen sağa sola kontrol et Hakan.
Tamam bakınıyorum.
Tek isteğim o sende.
Bak şu taraftan adam iniyor aşağı.
İniyor mu şu an?
Hayır bize inmiyor. Şu sağ karşıda adam.
Hakan bize inmiyor da bize vurabilir.
Evet atayım ok istersen.
Hakan ölürsün. Hiç bloğun var mı?
Hiç yok.
Tamam sorun yok.
Adamı okluyorum şu an.
Tamam. O da mı yapıyor? Abi o da ev yapıyor. Are you ciddi?
Atamadım.
At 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 at. Attın at.
Attım.
Aha vallahi gitti.
Vallahi gitti.
Helalsin var ya. Pro Hakan ya.
Süper Pro Katniss wolvoroth at hemen. Ha az çok dar değil mi burası ya?
Ya Katniss Kai ne kadar. Hakan Darmar ne yapalım? Bloğumuz bu kadar ne yetiyor?
Ha, tamam.
Paramız bu kadar ne yetiyordu?
64 falan dedin abi ne bileyim.
E tamam 64 Hakan buraya kaç tane blok gitti?
Tam şurayı koyabiliyor muyum? Ha, tamam.
Dur. Bekle.
Şunu al, şunu da şurayı kır abi. Bulunduğun.
Şimdi bekle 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 bekle. Tamam. Hakan yine bize şey atarlarsa GG'yiz vallahi bu sefer.
Aynen abi. Benim vallahi şu an Aha tamam.
Aa son bir adam kaldı. Son bir adam kaldı. Bekliyoruz. Beyler bu sefer yine bekliyoruz.
Mecbur gelecek. Yemek var mı yemek?
Hadi Hakan. Yok. Acımızdan öleceğiz.
Al abi. Ben ölmem.
Elektrikli Creeper'ım var ama onun yerine.
Dur dur açma kapıyı bekle. Adamın ismini görebiliyor musun?
Yok. Sen.
Hayır.
Adam inşallah akıllı çıkar da bizi bulur.
Bulamayacak bence ama.
Dur. O yüzden kendimi göstermeye çalışacağım ona.
Dikkat. <chuckles> Gör beni.
Nerede adam?
<chuckles>
Aa yukarıda yukarıda gördüm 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 gördüm.
Gel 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 abi gel.
Sen gir içeri, gir içeri.
Tamam.
Dur shift basmayayım görsün bizi. Shift basmayayım. Hadi sen çok bak buraya kadar geldiysen sen profesyonel bir adamsın ve bizi görürsün. Şimdi bu trolü yapıyoruz. İşin kötü bir tarafı var. Adam görmeyi de bilir.
Aynen gençler. Şimdi nerede abi o adam? Nerede ismi?
Şu an gözükmüyor.
Gözükmüyor mu?
Şu an güvenemiyorum adam. Aha, aha, aha gördüm. Aha Hakan içeri gir, içeri gir.
Evet evet gördüm.
Hadi abi. Bak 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 zıplıyorum bak ismimi gör bak ismimi gör.
Abi.
Artık adam chest topluyor Hakan.
Ha evet. Chest'ler ne zaman geliyor? 20. Abi onu bekleyecek ya o.
Bence de bekleyecek. Bu arada bizim setlerimiz iyi değil bu sefer. Biz yani büyük ihtimal gideceğiz. Hakan bak al şu kılıcı al.
Ya olabilir. Abi bende Golden Sword var. Gerek yok ona.
Hakan bak bakalım hangisine hasar daha fazla.
Sharpness 1. Tamam Sharpness 2. Tamam sıkıntı yok bu iyi.
Tamam dur nerede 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 nerede?
Oğlum içeride saklan, içeride.
Tamam.
Kıracağız. Unutma sakın, şeyi kıracağız. Bekle bekle bekle. Aa dur, chestler yenilendi şu an biz.
Yenilendi chestler. Abi taş var mıydı sende?
Var iki tane.
Şu altı taş yapalım bak.
Buraya mı?
Ama şey yani bir kazma varsa kırabiliriz. Ha, balta var mı sende?
Var.
Bende balta olmadığı için dedim.
Kazman var mı?
Kazmam yok.
E o zaman niye taş yaptı bu?
İşte şu an aynen.
Aa, o zaman kazma senin olsun.
Aynen tamam. Çünkü ben de adamı aşağı düşüremem o sırada. Sıkıntı olur.
Dur bir bekle içeride.
Hı.
Aa, adamı gördüm. Aa, gördü beni.
Gördü mü? Tamam.
Bakıyor.
Nasıl geleceğini düşünüyor acaba?
Dur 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 dur. Aa, ok çekiyor. Tamam tamam tamam. Gel hazırda. Oo tamam bekle.
Kır abi orayı.
Buraya gelirse buraya şey yap.
Aha aynen.
Bekle bakalım.
Şu an nasıl gelecek acaba?
Bekle bakalım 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 şu an ne olacak.
Suyu nereden?
Çok merak ediyorum ben de. Hadi hadi.
Dur bakayım. Ya direkt atlayacak.
Dur dur, şurada ismi var. Evet, ismini görüyorum, dur. Şu an bekliyor Ice. Ice Ice Baby. Hadi. Hadi.
Ice fur.
Hadi. Galiba dur. Ya geliyor ya da gitti.
Şu an ben ismini göremiyorum onun. Bakınıyorum da.
Ben şurada gördüm de.
Hala görüyor musun?
Yok.
Ha, dur o zaman bekle.
Şu an dur, çıkmayalım, bekle. Ses kas.
Abi buradan oraya ses duyamayız ki.
Hay belki geliyordur diye.
<chuckles> He, o konuda diyorsun. Aa geliyor.
Şu an ben dur tamam tamam.
İsmini gördüm. Shift basıyor abi. Su koymuş olabilir abi. Dur dur.
Yok.
Gördüm az önce.
Hala Aa geliyor, evet su koydu.
Tamam tamam kapat abi.
Bak dur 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 dur. Nereden geldiğini tespit edeceğim, bekle. Ona göre dur. Hazırda dur. Hakan oradan gelebilir.
Abi ha,
Orayı kırabilirsin.
tamam.
Şuraya bekle kazmayı.
Hı hı. Sen balta iş sen de.
Aha.
Adam ismini de göstermiyor arkadaş ya.
Shift basıyor, bekle. Allah.
<chuckles> Ne oldu abi?
Abi elimi çektim ya.
Ne yaptın?
Elimi çektim. Aa geliyor, şurada şurada, kır orayı. Kır orayı.
Ay!